Sevgili arkadaşlar, üçüncü konumuz olan Allah Rahmandır ve Rahim'dir konusuyla devam edelim. Karşımıza iki kavram çıkıyor. Rahman ve Rahim kavramları. Bunlar ne demek? Açıklamalarına bakalım. Birinci kavramımızla başlayalım. Rahman kavramı, Yüce Allah'ın bu dünyada kendisine inanan ya da inanmayan bütün insanlara ve aynı zamanda bütün canlılara şefkat, merhamet göstermesi ve onlara nimet vermesidir. Tekrar edelim. Yüce Allah'ın bu dünyada kendisine inanan ya da inanmayan bütün insanlara ve aynı zamanda bütün canlılara şefkat, merhamet göstermesi ve onlara nimet vermesidir. Sevgili arkadaşlar, Allah bu dünyada inanan veya inanmayan ayrımı yapmadan herkese nimet vermeye devam eder. Örneğin Yüce Allah'ın bize verdiği nimetlerden bazılarına bakalım. Birincisi, beslenmemiz için bitkiler, meyveler, kendilerinden faydalanmamız için hayvanları yaratması Yüce Allah'ın merhametinin göstergesidir. Yüce Allah bunları sadece inanan insanlara değil, inanan, inanmayan bütün insanlara verir. İkinci örneğimizde bizlere akıl, göz, eller, ayaklar vermesi ve hayatta kalmak için ihtiyacımız olan şeyleri üretebilecek bilgi vermesi de Allah'ın merhametinin, Rahman isminin bir göstergesidir. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Aynı zamanda Allah Rahman ismiyle sadece insanlara değil, bütün canlılara merhamet edip nimet verir. İkinci kavramımıza bakalım. Rahim kavramı. Rahim, Allah'ın ahirette sadece kendisine inananlara merhamet etmesi. Tekrar edelim. Rahim, Allah'ın ahirette sadece kendisine inananlara merhamet etmesi. Rahman kavramına baktığımız zaman bu dünyada inanan inanmayan herkese nimet veren Allah, Rahim ismiyle ahirette sadece inananlara merhamet edip nimet verir. Sevgili arkadaşlar, Allah'ın ahirette sadece inananlara merhamet etmesinin sebebi, İnsan akıllı bir varlıktır. Kendi davranışlarını kendisi seçer ve yaptığı davranışlardan sorumlu olur. Örneğin Allah insana akıl verdiği zaman insan kendi iradesiyle neyin iyi neyin kötü olduğunun farkındadır. İyiyi de kötüyü de kendisi seçebilir. Yüce Allah bu dünyada kendisine İnansın veya inanmasın nimet vermeye devam eder. Fakat ahirette iyilere merhamet eder. İnsanlar iyilik yapmışlarsa ödüllendirilirler. Kötülük yaptılarsa da cezalandırılırlar. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi iki kavramı tekrar karşılaştıralım. Rahman, Allah'ın bu dünyada inanan, inanmayan herkese merhamet etmesi. Rahim ise ahirette sadece inananlara merhamet etmesi. Sevgili arkadaşlar, burada karşımıza bir kavram çıkıyor. Buna kesinlikle dikkat edelim. Bunu unutmayalım. Esma-i Hüsna kavramı. Esma-i Hüsna Allah'ın en güzel doksan dokuz ismi için kullanılan kavramdır. Tekrar edelim. Esma-i Hüsna Allah'ın en güzel doksan dokuz ismi için kullanılan kavramdır. Allah'ın en güzel doksan dokuz isminden iki tanesi Rahman ve Rahim isimleridir. Bunu da unutmayalım. Rahman ve Rahim isimleri Allah'ın en güzel doksan dokuz ismindendir. Yani Esma-i Hüsna'dandır. Sevgili arkadaşlar, üçüncü konumuzu da bu şekilde tamamladık. İnşallah dördüncü konumuzla devam edeceğiz.